Bugün evlenmeden önce yapılacaklar listesini konuşacağız. Niye? Evlilik toplumsal olarak yani yüzyıllardır insanlık hayatında olan ve bir şekilde kurumsal sistemini bozmayan bir şey. Kültürünüz ne olursa olsun, inancınız ne olursa olsun, bütün dünyada, bütün dinlerde ve bu cinselliğin çok ötesinde. Kadın ya da erkeğin ihtiyaç duyduğu, evet bu benim eşim ve ben bununla sonsuza kadar birlikte olacağım ve bunu da bütün dünya duysun, bunu kurumsal olarak imza altına alalım duygusu var. O yüzden evlilikle ilgili duran her şey insanlığın çok önemli bir yapısını ortaya çıkartıyor. Ve evlilik kararı almak ve evliliği hayata geçirmek maddi ve manevi olarak çok maliyetli. Ülkemizde son dönemde bir ev kurmanın ya da bir düğün yapmanın ne kadar mal olduğunu tahmin dahi edemiyorum. Maddi olarak ciddi bir yatırım gerekiyor. Manevi olarak ondan da daha büyük. Bir insanı seçiyorsun. Bu insanla hayatın boyunca birlikte olacağını kendi ailene söylüyorsun. Onun ailesine söylüyorsun. Ona buna dair söz veriyorsun. Arkadaşlarına, tanıdıklarına, iş hayatına her yere söylüyorsun. Ben bu insanla sonsuza kadar birlikte olacağım. Ve o aynı eve giriyorsun. Maksimum 2 yıl içinde. Birçok evlilik mutsuzlukla sonuçlanıyor. Bunca yatırım. Maddi ve manevi olarak. O yüzden evlenmeden önce yapılması gereken bazı şeyler var. Evlenmeden önce bireyin zaten yapması gereken ilk şey aslında kendiyle ilgili bir farkındalık geliştirmek. Ama bir ilişkinin nereye evrileceği ve nereye olacağı biliyorum. Birçok insan evlenmeden önce tanıştıkları insanla ve evlenmeye karar verdikleri insanla şunu hissediyorlar. Yok ben bu insanla evleneceğim, gayet de mutlu olacağım. Kim ne derse desin. Dışarıdan mesela arkadaşınız, aileniz vesaire vesaire bir sürü insan bir şeyler söyler, yok. Ben eminim. Ben aradığım insanı buldum. Tam da benim aradığım insan. Ben bu insanla evleneceğim. Tamam şu şu kötü özellikleri olabilir, biz uymuyoruz buralarda ama şu şu şunlarda da nasıl uyuyorum? Bu yol değil ama. Çünkü gerçekten evlilik ve evlilikle ilgili yaptığın yatırım, ruhsal olarak yaptığın yatırım, evlilik kararında yürümemesi durumunda yeniden bütün dünyaya ben başaramadım. Hayatındaki insana da, ailene de, onun ailesine de ve arkadaşlarına da, iş hayatına da ben başaramadım demek. O evi dağıtmak ve yeniden başka bir insana güvenecek hale gelmek. O kadar zorlu, o kadar yıpratıcı süreçler haline gelebilir ki. O yüzden önleyici sağlık hizmeti şeklinde evlenmeden önce evlilik kararı aldığınızı düşündüğünüz insanla birlikte lütfen ilişki terapistine gidin. Ve mümkünse Gottman bilen bir terapiste gidin. Gottman ilişki terapisinde ilk 4 seans değerlendirme seansı olarak gider. Nasıl kan tahlili verip o kan tahlilinde eşlerin kan uyuşmazlıklarına bakılıyorsa değerlendirme seanslarında da ciddi şu kadar bir evrak anket dolduruyorsunuz karşılıklı ve yaşayabileceğiniz ileride sorunların tespiti, yaşayabileceğiniz sorunları nasıl çözebileceğinizle ilgili bilgi, eğitim elde etmeniz için size çok işlevsel olacaktır. Ve hayatınızda bir yola çıkmadan önce nasıl diploma almanız gerekiyorsa Evlilikle ilgili de bu tip bir veriye, bu tip bir bilgiye sahip olmak yaşayacağınız birçok travmadan, kırgınlıktan, birbirinizi hırpalayacağınız, belki gerçekten o insanla sonsuza kadar evli kalacaksın. Ama ilk 3 yıl, ilk 5 yıl zaten yorucudur. Bu yıpranmayı %10'a, %20'ye indirebilmek varken çata çat birbirine girerek, onun kalbini kırarak, senin kalbin kırılarak, hayata, işe, sevgiye dair motivasyonunu yitirerek devam edeceğine bir yol haritası, vizyon sahibi olarak devam edersiniz. O yüzden evlilik kararı almadan önce terapi desteği almayı çok kıymetli buluyorum ve lütfen Gottman terapisi desteği alın. Bu da ekstra bir yardımcı olacaktır hayatınızda. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.